Azınlıklar Türkiye'de çoğunluk haklarını ellerine aldılar, çoğunluğu esir ettiler. Çoğunluğa hükmettiler. Üçüncü meşrutiyet, ikinci meşrutiyette de bin dokuz yüz sekizde de artık vatan işgal edildi. Bunlara açılım denir. Bak birinci açılım oldu, ikinci oldu, üçüncü oldu, şimdi dördüncü açılımın peşindeler. Bunların bütün derdi,
Evet, bu dördüncü açılım. Dördüncü açılım.
bunların bütün derdi şu. Osmanlı çok uluslu bir devletti. <coughs> Osmanlı'yı çök, yok ettiler. Bu azınlıklar yok etti. Yani Türk olmayanlar. Herkes kendi devletini kurdu mu? Romanya, efendim Bulgaristan, Sırbiya.